Evet, diğer bir telefonumuz hattaymış. Alalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Kırşehir'e selam olsun, Bozoklar şehrine. Buyurun efendim.
Hocam ben şimdi eşimin baskısıyla kredi çektim.
Evet.
Çok bir miktar çekmedim. Az, 2 milyara yakın bir şey çekmiştim.
Tamam.
Hocam günah olduğunu bilmiyordum.
Faizli kredi çektin.
Ya şu anda tam nasıl çektiğini de bilmiyorum. Faizsiz mi, ne kadar bir faizi bilmiyorum.
Tamam.
Hani o konuları bilmiyorum ben.
Eşin çek dedi. Senin üzerine yıktı onu. Sen ödeyeceksin, öyle mi?
Eşim ödüyor.
Ha, o ödüyor ama senin adına çektirdi. Belki daha avantajları falan var diye düşündü.
Evet.
Faizden medet beklenmez kardeşim. Faiz
Hocam günahı bana mı yazılacak?
günahı rızanızla
Hocam ben bilmiyordum günah olduğunu.
<clears throat> o zaman almıyorum, çekmiyorum de. Yani ona da çektirme. Yani niye çekiyorsunuz şimdi? Nasıl ödeyeceksin onu?
Hocam o ara eşim çalışmıyordu. Çok zor durumdaydı. Hani zaten ama günah olduğunu bilseydim hayatta zaten çekmezdim.
Bak, devletin verdiği teşvik kredileri var. Mesela devlet diyor ki bu pandemi sürecinde benim esnafım çalışamadı, edemedi. Ben ona, şimdi de yeni bir paket de açıklanıyor mesela. Bir sene diyor böyle ödemeyecek. Sonra da gram gram kira öder gibi ödeyecek diyor. Bu vatandaşın karına bir şey.
Ha, işte onu biz de yaptık hocam.
Yani devletten mi aldınız?
Evet, devletten aldık.
Ha, bunda bir zaruret de var bu pandemi sürecinde. Burada devletin verdiğiyle bankanın verdiği arasında fark söylüyoruz. Neden söylüyoruz? Çünkü devletin derdi senin cebinden para kazanmak değil. Devletin derdi senin iş sahibi olabilmen, ayakta kalabilmen. Onu anlamda onun adına faiz bile dese devlet senden aldığı faiz yerine geçmez. O masraftır. Mesela öğrenciye burs veriyor devlet, değil mi?
Evet.
Kredi bursu veriyor. Kredi Yurtlar Kurumu öğrenciye burs veriyor. Öğrenciye burs verirken Kredi Yurtlar Kurumu kafasında şu yok. Ben bu öğrencilere parayı vereyim şimdi, sonradan bunlardan söke söke fazlasıyla faiziyle alırım, paramla para kazanırım. Hayır. Devlet öğrenciye verdiği burslardan hep zarar eder. Peki niye verir? İnsana yardım etmek istiyor devlet. Vatandaş ayağa kalksın, okusun, ilerlesin. Esnafa da böyle. Ama bankaya git. Bankadan kat kat faizle kredi al ve çatır çatır da hacizle gelir alırım diye tepene binen aracılar, bankacılar, bankerler aracılığıyla faize girerek kredi alıyorsanız bu diğerinden farklı. Devletin teşvikinden farklı. Arada fark var. Niyetle de bazen faiz Olur, niyetle bazen alışveriş faize benzemesi sebebiyle faiz olmaz. Yani bu devletin verdiği çok düşük masrafları aldığı şekliyle bir kredi ise ondan dolayı alabilirsin. Peki, başka soru var mı?
Hocam şimdi zina işlendi.
Efendim?
Hocam zina ile ilgili bir şey soracaktım.
Sor bakalım.
Hocam zina işleyen bir kişi sonra tövbe etti.
Hı hı.
Yani hep yatıp kalkıp yani dua etse, tövbe etse, dua tövbesi kabul olur mu hocam?
Allah Teala tövbe ile ilgili kullarım sana beni sorarlar ey Habibim. Onlar dua ederse ben duasını kabul ederim. Tövbe edenin tövbesini kabul ederim ayetlerde buyurmuşken biz tövbe eden birine tövbesini kabul etmez diyemeyiz. Onu Allah bilir. Yalvaracak, samimi mi, gönülden mi, gözyaşıyla mı, nasıl tövbe ediyor? Bir daha tövbe edeyim, bir daha dönerim diye mi düşünüyor, yoksa bundan sonra Allah korusun o tarafa hiç bakmam diye mi? Bütün bunları Allah bilir. Tövbe etmeye devam edecek. Başka elimizden ne gelir zaten? Estağfirullah deyip tövbe edeceğiz. Peki, Allah kabul etsin. Kur'an'ı da öğrenirsin inşallah, namazını kılarsın. Rabbim dualarımızı kabul eylesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.